Survivor All Star yarışmacısı Merve Aydın Filiz, on yedi Mart bin dokuz yüz doksan tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Başarılı orta mesafe koşucusu olan atlet, sekiz metre açık hava ve salon Türkiye şampiyonu.
Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kimsin Sen'de görmek istediğiniz isimleri yorumlara yazın.
Aydın, iki bin sekizde Dünya Gençler Atletizm Şampiyonası ve iki bin on birde Avrupa yirmi üç yaş altı Atletizm Şampiyonası'nda sekiz yüz metre koşuda gümüş madalya kazandı. Dünya Üniversite Yaz Oyunları'nda dört çarpı dört yüz bayrak yarışında Nagihan Karadere, Meliz Redif ve Pınar Saka ile birlikte ikinci gümüş madalyasını aldı. Avrupa yirmi üç yaş altı Atletizm Şampiyonası'ndaki performansıyla Dünya Olimpiyat B barajını da geçti. Londra iki bin on iki Yaz Olimpiyatları Kadınlar sekiz yüz metre seçmelerinde ikinci seride yarışan sporcu, yarış esnasında sakatlanarak serisini sonuncu olarak bitirdi. Sakatlık acısı nedeniyle ağlayarak yarışa devam edip bitirmesi, onu manşetlere taşıdı. on iki Haziran iki bin on iki tarihinde Beyaz Rusya'da olimpiyat seçmeleri kapsamındaki yarışta koştuğu iki dakika yirmi üç saliselik derece ile sekiz yüz metre Türkiye rekorunun sahibi oldu. iki bin on bir Avrupa Takımlar Şampiyonası'nda üç dakika yirmi dokuz saniye kırk iki saliselik derecesiyle Birsen Bekgöz, Pınar Saka ve Meliz Redif ile birlikte bu alandaki açık hava Türkiye rekorunu da eline aldı. iki bin on üç yılında Kanal D'de yayınlanan Bana Her Şey Yakışır programına katılan Aydın, iki bin on dört yılında Survivor'da Ünlüler takımında yer aldı. Adada yüz on bir gün kaldıktan sonra yarışmada Ahmet Dursun'la birlikte üçüncü oldu. yirmi iki Şubat iki bin on beşte eski katılımcıların mücadele ettiği Survivor All Star'da yarışıp finale kalmayı başardı. üç Temmuz'da yapılan finalde ise halk oylaması sonucu ikinci oldu. Yine iki bin on sekizde Ünlüler Gönüllüler konsepti ile başlayan Survivor All Star takımında yer aldı. bir Eylül iki bin on sekizde Mehmet Akif Filiz ile evlenen atletin bir de erkek çocuğu var. Sporcu, yirmi bir Ağustos iki bin on dokuzda, Merve Aydın Spor Okulu adı altında birçok farklı branşın yer aldığı bir okul açtı. Aydın, şimdilerde dördüncü kez katıldığı Survivor iki bin yirmi iki All Star yarışmasında da mücadele ediyor.